Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la tekilna ala enfusina farfatal ayn. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu sohbetimizde İslam'ı konuşacağız. İslam nedir? Bunu anlatmaya çalışacağız. Muhterem kardeşlerim, İslam SLM, silm kökünden gelir. Sözlük manası itaat etmek, boyun eğmek, bağlanmak, bir şeye teslim olmak, halis, karşılıksız, barış, selamet ve esenlik anlamlarına gelmektedir. Tekrar ediyorum. Silm kökünden gelir İslam. Sözlük manası ise itaat, boyun eğmek, bağlanmak, bir şeye teslim olmak, halis, karşılıksız, barış, selamet ve esenlik anlamlarına gelir. Şimdi bu kelimeleri biraz açalım muhterem kardeşlerim. Neden silm kökünden, İslam silm kökünden geliyor? Silm teslim olmaktan, teslim olmak yani itaat etmek, teslim olmak. Hani insan teslim olmadığı zaman kendi fikrine göre, kendi düşüncesine göre bağımsız karar, yani hesap, bir yere hesap vermeme, rapor vermeme gibi de mesela günümüzde rapor vermeme, bilgi vermeme ya da işte hesap vermeme şeklinde kişi bağımsız bir şekilde kendi başına, nefsine göre hareket ediyorsa o zaman o kişi teslim olmamış, kendi başına, kendi nefsine göre hareket ediyor anlamına gelir. İtaatı yok, boyun eğme yok, bağlanmak yok. Günümüzdeki eğitim de tam bunun tersini öğretmekte. Tersini, yani İslam'ın zıddı neyse, İslam neyi gerektiriyorsa, onun zıddı olan işte hürriyet adı altında, hür, özgürlük adı altında bunu her bir ferdin, her bir bireyin bireysel kendi nefsine göre hareket etmesini maalesef günümüzde eğitim sistemi bunu insanların, çocuklarımıza, insanlarımıza bunu zihnine kazıyor. Ne adına bunu yapıyor? Özgürlük. Şimdi muhterem kardeşlerim, bu kadar mesela sorunlarla uğraşıyoruz toplum olarak. Toplumsal olaylar, sorunlar, haberlerde izliyorsunuz. İşte o kadar sorunlar çoğalmış ki bunun nedeni işte bu düşünce yatmaktadır muhterem kardeşlerim. Yani bu özgürlük düşüncesi. Birey, kişi, şahıs her neyse ne dersek diyelim. Ben nefsime göre yani istediğimi yapma özgürlüğüm var diye düşünüyor. Ben bir kimseye hesap verme gibi bir durumum yok diye düşünüyor. Ve aklına geleni kendi çıkarı doğrultusunda toplumun çıkarlarını belki de dikkate almadan, hiç önemsemeden sadece ve sadece kendi çıkarını, kendi menfaatini düşünerek Güya özgürce, özgürlüğü adına bir şeyler yapıyor. Ama böyle olunca kendi çıkarına göre yaptığı bir şeyi bir başkasının hakkına, hukukuna tecavüz edebiliyor, ediyor da. Oysa İslam'a göre hareket edildiğinde İslam hem bireyin hem kişisel insanların kişisel insanların haklarını, hukuklarını veriyor. Hem de kişinin başkasının hakkına tecavüz etmesini yasaklıyor. İşte bunun İslam'da ibadetin içerisinde kendi çıkarına göre çalışması var, kendi menfaatine, ama toplumun menfaati, toplumun çıkarı daha ön planda olması gerekir. Eğer kendisinin çıkarı toplumun çıkarına ters düşüyorsa bunu yapmaması gerekir. Ve bunu İslam yasaklar. Düşünün, bir örnek verelim. Düşünün, bir gemide işte bir topluluk, bir sürü insan gemiye binmiş olsun. Ama o geminin içerisinde kendi başına o toplumun çıkarını düşünmeden, hatta kendisinin de çıkarını aslında düşünmeden o gemiye zarar vermesi, su almasına sebebiyet vermesi, böyle bir davranışı kişinin hem kendi kendisine zarar verir, hem de o toplumun o gemiye binenlerin de zararına olur. Ama başka işte bu gemiye zarar verecek hiçbir harekette bulunamaz İslam'a göre. Düşünün, yani yaşadığımız toplum içerisinde Topluma ait olan, toplumun, bütün toplumun yararına olan kamusal alan, günümüzün tabiriyle kamusal alan, kamuya ait olan malı, kamu malını zarar verici bir harekette bulunamaz İslam'a göre. Ama günümüzün eğitimine göre, bireysel eğitime göre, özgürlük, tırnak içinde özgürlük eğitimine göre, özgürlük adı altında yapılan bu eğitime göre toplumumuz, insanlarımız, gençlerimiz özellikle ben özgürüm, istediğimi yapma hakkına sahibim, kimse bana karışamaz, dokunamaz, bana müdahale edemez anlayışıyla kamusal alanda, kamuya ait mallara zarar vermekten çekinmiyor. Böyle olunca da muhterem kardeşlerim, işte hepimizin binmiş olduğu gemi, yani vatanımızda, vatana ait olan milli varlık, milli değer, milli olan, bütün millete ait olan, kamuya ait olan mal zarar görüyor ve bunun hepimiz tarafından bunun cezası, bunun sıkıntısı, bunun faturası ödeniyor. İşte neden bu kadar sorunlar var diye sorduğumuzda bunun altında, temelinde yatan sebep İslami düzeni bir kenara bırakıp İslami düzeni, İslam'a ters olan her şeyi de yapmaları için insanların bir nevi teşvik ediliyor. Hatta yani İslam'a uygun yaşamak isteyenlere baskı yapılıyordu. Yapılıyordu diyorum. Bir müddet önce bayağı yapılıyordu. Ama günümüzde yine yapılıyor ancak eskiye nazaran biraz daha az yapılıyor diyelim. İşte bu nedenle biz İslam'ı, bizim dinimiz olan İslam'ı, temelini, gerçek manada İslam'ı öğrenip İslam'a göre hareket ettiğimiz zaman Şuna emin olun ki bütün sorunlar, istisnasız bütün sorunlar çözülecektir. Çünkü İslam'a göre yani kendi çıkarın için bir başkasına zarar veremezsin. Bir başka kula kul hakkı vardır. Bir başka kula zarar verme hakkına sahip değilsin. Buna yani tecavüz ettiğin zaman, bu hakka, kul hakkına tecavüz ettiğin zaman Allahu Teala bunun bedelini, bunun cezasını affetmiyor ve bunun cezasını veriyor. İşte anlamamız gereken şu: İslam teslim olmadır. Peki neye teslim olacağız muhterem kardeşlerim? Bugün işte bu noktaya işaret eden hocalara, alimlere bir nevi itibar suikastı yapılıyor. Yani ona o hedef tahtasına konuluyor ve onu yani bir itibar lincine tabi tutuluyor. Bazı kesim tarafından, bazıları tarafından diyelim. İşte İslam'ı, gerçek İslam'ı, gerçek indirilmiş olan Yüce Rabbimiz tarafından bize indirilmiş bütün insanlığa, bize derken yani bütün insanlığa, bütün insanlığın kurtuluşuna indirilmiş olan İslam'ı gençlerimize, çocuklarımıza, torunlarımıza, herkese kim öğrenmek istiyorsa bunu öğretmeliyiz. Hatta ve hatta bunu devlet eliyle yapılması gerekmektedir. Bunu zorunlu ders haline getirilmesi lazım. Neden zorunlu ders haline getirilmesi lazım? Buna da açıklık getirelim. Çünkü İslam'ın temelini çocuklarımıza öğrettiğimiz zaman Dolayısıyla İslam'ın temelinde kendi çıkarın için başkasına zarar verme hakkına sahip olmadığını, yani özgürlük adına da olsa, ne adına olursa olsun başkasına tecavüz, başkasının hakkına tecavüz etme hakkına sahip olmadığını öğretmemiz lazım. Yani özgür olabilir insan, ancak kendi hakkı, kendi hakları çerçevesinde özgür olabilir. Onun dışında kendi haklarının dışına taşma hakkına sahip değildir insanoğlu. Hiçbir insan, hiçbir kul kendi hakkının dışına, başkasının alanına taşma hakkına sahip olmadığını öğretmemiz lazım ve taşıldığı takdirde, başkasının hakkına tecavüz edildiği takdirde bunun yaptırımları, bunun müeyyideleri olduğunun, cezaları olduğunu ve bu cezaların da uygulanması gerektiğini İslam hukukunda hepsi mevcuttur muhterem kardeşlerim. İşte bize düşen İslam'a göre yaşamak. Yani kendi aklımıza gelene göre, isteğimize, nefsimize uyana kadar, uyana göre, uymamıza göre değil, nefsimize uyarak değil, kendi haklarımızı bilerek, haklarımızı ne başkasına yani yedirerek, haklarımızı başkasına yedirerek, ne de başkasının haklarını biz yiyerek, herkes kendi hakkına, kendi hukukuna, hukukunu, hakkını, hukukunu kabullenmesini bilmesi lazım. Yani işte bunu yaptığımız zaman, işte o zaman toplumda bu düzen sağlanır. Bu kadar sorunlar olmaz. Hatta bu sorunların, şu anda mevcut olan sorunların %1'i olmaz. Ve huzur o zaman gelir. Mutluluk o zaman gelir. Kimse kimsenin malına tecavüz edemez, ırzına tecavüz edemez, namusuna tecavüz edemez, hakkına, hukukuna tecavüz edemez. Çünkü bilir ki tecavüz ettiği zaman bunun bedeli vardır. Bunu da devlet eliyle uygulanması, devlet eliyle yapılması gerekmektedir muhterem kardeşlerim. Bu konu çok su götürür, çok anlatılır. Çok yani konu çok geniştir. O yüzden sadece ben bu İslam'ın temel olarak temelini anlattım. Şimdi yani teslim olacağız. Neye teslim olmamız gerektiğini de açıklayıp sohbetimi noktalayacağım. Teslim olmamız gereken şey muhterem kardeşlerim, hak olan Allahu Teala'dır. Resulullah'tır. Allahu Teala'ya teslim olacağız. Kur'an'a, Allahu Teala'nın koymuş olduğu yasalara, Kur'an'a ve Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın bize gösterdiği yolda, Allahu Teala'nın gösterdiği Resulüne uyacağız ve onun ötesinde bizden olan ulul emre uyacağız, itaat edeceğiz muhterem kardeşlerim. Biat edeceğiz. Bazı insanlar, bazı kesim biata olsun, cihat kelimesine olsun, işte cihatçı sözler, işte biatçı kültürü falan, şu bu. Bunlar yani ya cahilce bu sözler sarf ediliyor ya da kasıtlı bir şekilde zihinler kirletilmeye çalışılıyor. İnsanlar bu kavramlara karşı alerji oluşturulmaya çalışılıyor. İnsanların zihnine, bilinçaltına kasıtlı bir şekilde ya kasıtlı bir şekilde, şimdi kasıtlı olanlar da var, kasıtlı olmayan bilmeden böyle işte rüzgara kapılıp, havaya kapılıp bunu yapanlar da var. Biz kasıtlı yapanlar için söylüyoruz. Kasıtlı yapmayanların da uyanması için söylüyoruz. Bunu engellememiz lazım. Bu bilinci insanlara öğretip, bu bilinci, bu İslam'ın temelini öğretip insanları doğruya, hakka, hukuka çağırıp onlara bunu doğruyu anlatmamız lazım. Eğer bunu yapmaz isek, eğer bu toplumumuz, eğer bu İslam'a göre Eğer kendi kendine çeki düzen vermez ise muhterem kardeşlerim, Allahu Teala kendi koymuş olduğu yasalara uymayan nice toplulukları, nice kavimleri helak ettiğini de tarihimizi okuduğumuz zaman, İslam tarihini, dinler tarihini okuduğumuz zaman bunları biliyoruz. Bizim de başımıza gelmesi, yani gelmemesi için ancak ve ancak tövbe edip kendi Allahu Teala'nın çizmiş olduğu istikamete doğru yönelmemiz lazım. Doğru bir şekilde İslam'ı, dinimizi bilmemiz, öğrenmemiz lazım ve ancak bu şekilde helak olmaktan kurtulabiliriz. Aksi takdirde helak olan kavimlerin de bizim bu toplumun başına gelmesi de hak olur muhterem kardeşlerim. Allah korusun. Sözlerimi bu duayla bitireyim. Yani Allah toplumumuza hidayet versin, hepimize hidayet versin ve doğru istikameti bulmamıza vesile olanları da arttırsın inşallah diyelim ve sohbetimizi burada noktalayalım inşallah. Yüce Rabbime emanet olun muhterem kardeşlerim.